Sevgili izleyiciler, otuz Mart iki bin yirmi bir günlerden salı tekrar sizlerle birlikteyiz. Ee, biliyorsunuz dün de açıklamıştık. Ee, kabine toplantısında çıkacak kararlarla ilgili e, beklediğimiz gibi oldu. E, tırmanışın etkileri sayesinde e, hükümet de böyle bir karar aldı. Hafta sonları Ramazan ayında cumartesi, pazar tam gün kapanma kararıyla. E, bunun dışındaki e, özellikle Adana ilimizi değerlendirirsek Adana'da da pazar günü bu haftadan itibaren e, kapalı olacak her yer. E, şimdi hep söylüyoruz, e, kurallara dikkat edelim, sosyal mesafelerimizi hepsini koruyalım ama maalesef kimse buna uymuyor. Düğünler, dernekler, piknikler hepsi tam gaz ilerliyor. Lütfen dikkat edelim. Gerçekten e, kötü sonuçlara neden olabilir. Bunlara dikkat etmediğimiz sürece de hep birlikte zarar göreceğiz. E, İnşallah bu önlemler de hep birlikte e, yaşayarak göreceğiz ama faydalı olur da bu tırmanışa bir dur diyebiliriz. Şimdi Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'nin e, Adana İl Koordinasyon Kurulu'nun sekreteri Ahmet Uncu'nun bir açıklaması oldu. Bu açıklamada e, Adana Büyükşehir Belediyesi'nce daha önceden hazırlanan üç bin hektar alana ilişkin imar planlarının iptal edildiğini ve mahkeme kararına uygun düzenlenmesi gerektiğini söyledi. Uncu bu planların yapılması aşamasında tüm taleplerine rağmen kendilerinin dahil edilmediğini açıkladı. Uncu'nun verdiği bilgiye göre toplantılara müteahhit temsilcileri bile katılırken ne hikmetse mühendislerin yani odaları dahil edilmemesi de ilginç. Ee, soru üzerine bu durumu Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterine de iletmişler Sayın Uncu. Ee, ancak değişiklik olmadığını aktarmışlar. Yani imar planlarında kamuoyundan acaba neler gizleniyor da müteahhit temsilcileri alınırken mühendisler göz ardı ediliyor. Yani bu gerçekten e, saçmalık. E, kentleşme noktasında e, hep deriz ya eğitim, eğitim, eğitimli insanların, mühendis, mimarların, bu şehir plancılarının yer alması gerekirken Sadece müteahhitlerle yol almak, tüccar zihniyetli müteahhitlerle yol almak ilginçtir. Demek ki bu imar planlarının altında yatan bazı gerçekleri ortaya koyuyor. Gerçekten hoş bir durum değil. Bu yanlıştan bir an önce Büyükşehir Belediyesi dönmeli ve bu tür toplantılara koordinasyon kurulundaki e, Sayın Uncu'nun açıkladığı gibi, Ahmet Uncu'nun açıkladığı gibi mühendislerin de dahil edilmesi lazım. E, yanlıştan da döneceklerdir inşallah. Bugün e, seçimli bir gün. E, Türkiye Spor Yazarları Derneği Adana Şubesi'nin seçimi vardı. Tek listeyle gidildi. Tabii burada mevcut başkan Sayın Kurtul Çakın e, göreve devam ediyor. E, bu şekilde yönetimiyle, e, tabii şu an aldığım bilgiye göre daha tam net listeyi almasam da tek liste olarak gittiğini biliyor. Hayırlı uğurlu olsun diyorum T S Y D spor yazarlarına ve derneğine. E, bunun dışında bugün ayrıca A S K F'nin yani Amatör Spor Kulüpleri Derneği'nin de e, seçimi var. İki aday var. Bunlardan biri mevcut başkan AhmetBozan, diğer aday da RamazanÇimen. E, ikisi de tanıdığımız, bildiğimiz insanlar. Ancak bir şey dikkatimi çekiyor. E, geçen dönemde Allah rahmet eylesin e, Ali Gülleri uzun yıllar e, A S K F'nin başkanlığını yapmıştır. E, Ali Bey'in e, aday olmayacağım diyerek açıklamasından sonra AhmetBozan ve RamazanÇimen'in bir adaylık yarışı vardı, olacaktı. Sonra e, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeydan Karalar'ın o dönemde herhalde Seyhan Belediye Başkanı'ydı. E, müdahalesiyle Ali Bey'in, Allah rahmet eylesin, Ali Bey'i tekrar aday göstermeye kalktı. Tabii kazanamadı. Sayın AhmetBozan kazandı. E, buraya da müdahale eden Zeydan Karalar şimdi seçime bir gün kala bir açıklama yapıyor. Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nun seçimiyle ilgili e, kendi desteklediği adamın kazanması için, Sayın RamazanÇimen'in kazanması için amatör spor kulüplerine bir milyonluk bütçe ayrıldığını belirterek e, amatör spor kulüp, oy kullanacak amatör spor kulüp yöneticilerini etkilemeye çalışıyor. Bu hırs nedir? Her yerde olmak zorunda mısın Zeydan Efendi? Yani nedir? Her yere müdahale ediyorsun, gençliğe müdahale ediyorsun, kadın e, örgütlerine müdahale ediyorsun, TÜMOB odalarına müdahale ediyorsun, muhtarlara müdahale ediyorsun. Her yerde ben olayım istiyorsun. Her yeri sana yedirmezler Zeydan Karalar. Artık bitti. Artık yolun sonu görünüyor. Hiç merak etme. Yani şimdi bakıyorum her yerde olmaya çalışan birçok isimler de var.
O geçenlerde Karaisalı Belediye Derneği'nin de toplantısı yapıldı, genel kurulu. Onu da atlamayalım. Yeni yönetime de hayırlı olsun. Ancak dikkatimizi çeken yeni yönetimde de belediye meclis üyeleri var. Örneğin Büyükşehir Belediye Başkan Vekili İsmet Yüksel, Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Örneğin Sertaç Durak, İYİ Parti'den yine Belediye Baş, Büyükşehir Belediye Başkan Vekili. Hasan Dönmez var, Büyükşehir Meclis Üyesi, Seyhan Meclis Üyesi. Ali Coşkun var, işte Cemal Bey var. Baktığımız zaman spor müdürü Yuşa Duvarcı var, Aytaç Durak'ın da yeğeni. Yani damgalarını vurmuşlar belediye meclis üyeleri de yönetime. Bu şekilde hep her yerde olalım egosu nedir anlamadım. Yani her yerde olma şansınız yok. Tek bir yerde olun ki faydalı olun. Her yerde olarak faydalı değil, zarar veriyorsunuz. Bunlara dikkat etmek lazım. Önümüz biliyorsunuz Ramazan ayı, kısa bir süre sonra Ramazan ayına gireceğiz. Tabii bu Ramazan ayında yardımseverlerin, hayırseverlerin Ramazan paketlerini gerçekten ihtiyaç sahiplerine ulaştırmalarını umut ediyoruz. Şu anda pandemi süreciyle ilgili ekonomik sıkıntılar çeken, yövmiye ile çalışan, işte müzisyenler olsun, restoranlarda çalışan garson, komi, bulaşıkçı arkadaşlarımız olsun ya da kuryelik yapan, dönercide çalışan, yani asıl ihtiyaç sahiplerine, yövmiye ile evini geçindirmeye çalışan, ev temizliğine giden insanlara bu yardımlar yapılsın. Gerçekten hayrı böyle daha iyi olacaktır. Gerçi başka bir ilde geçenlerde bir şey yayınlanmıştı. Kooperatif başkanının Ramazan şey bir paket gıda yardımı aldığıyla ilgili. Gerçekten bunlar da hoş durum değil. Hayırseverlerin de buna dikkat etmesini bekliyoruz. Tabii Ramazan paketlerini yerel yönetimler de siyasiler de dağıtıyor. Hedefe ulaşıyor mu? İşte gerçekten ihtiyacı olanlara ulaşıyor mu? Bunu da belediye yetkililerinin de dikkat etmesini bekliyoruz. Bugünlük sizlerle beraberliğimiz buraya kadar. Yarın farklı konularla tekrar sizlerle olacağız. Saygıyla, sevgiyle, hoşça kalın.